Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mu'cizü'l-Beyan nasımıza hitap eden Tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan Mektubat Mecmuası sayfa üç yüz altmış dört, yirmi sekizinci mektup beşinci Risale olan beşinci Mes'ele Şükür Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan tekrar ile efela yeşkurun, efela yeşkurun ve seneczi şakirin lein şekertum le ezidennekum belillâhe fa'budu ve kum mineşşâkirin gibi ayetlerle gösteriyor ki Hâlık-ı Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Şükürle ilgili ayetlerde onlar. Furkan Hakim'den gayet ehemmiyete şükre davet ediyor. Ve şükür etmekliğini nimetleri tekzip ve inkar suretine gösterip ve şükür etmemekliği, şükürsüzlüğü, nimetleri tekzip yalanlamak ve inkar suretine gösterip فَبِاَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip, yalanlama ve inkar olduğunu gösteriyor. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü neticeyi hılkat gösteriyor. Öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki netice-i hılkat alemin en mühimi şükürdür. Çünkü kainatta dikkat edilse görünüyor ki kainatın teşkilatı şükrü intac edecek bir surette her bir şey bir derece şükre bakıyor ve ona müteveccih oluyor, yöneliyor. Güya şu şecere-i hılkatin yaratılış ağacının en mühim meyvesi şükürdür. Ve şu kainat fabrikasının çıkardığı mahsulatın en alası şükürdür. Çünkü hılkat alemde görüyoruz ki mevcudat alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkezi olarak hayat halk edilmiş. Merkezde hayat var. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder. Hayatın levazımatını yetiştirir. Hayata lazım olan şeyleri yetiştirir. Demek kainatı halk eden, yaratan zat ondan o hayatı intihap ediyor.
Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini, hayat sahibi alemlerini bir daire suretine icat edip insanı noktayı, noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zihayatlardan maksud olan gayeler onda temerküz ediyor. Merkez olarak insan oluyor o zaman. Bütün zihayat hayat sahiplerini onun etrafına toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihap ediyor. Zihayatlar içinde insanı intihap ediyor. Alemde onu irade ve ihtiyar ediyor. Sonra görüyoruz ki alem insaniyette, belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz edilmiş. Bütün nevi insanı ve hatta hayvanatı rızkı adeta taşşuk ettirip onları umumen rızka hadim, hizmetçi ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir. Hatta rızkın çok envaından, tür çeşitlerinden yalnız bir nevinin tatlarını tanımak için lisanda kuvve-i zayika namında bir cihaz ile, yani dilimiz, damağımız, dişimiz ile kuvve-i zayika namında bir cihaz ile matumat adedince, nimetler adedince manevi ince ince mizancıklar konulmuştur. Demek ki hanesinde en acip, en zengin, en garip, en şirin, en cami, en bedi hakikat rızıktadır. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor, öyle de rızık dahi bütün envaıyla manen ve maddeten, halen ve galen şükür ile kaimdir, devam eder. Şükür ile oluyor, şükrü yetiştiriyor, şükür, şükrü gösteriyor. Çünkü rızka iştiha ve iştiyak bir nevi şükrü fıtridir. Ve telezzüz, lezzet almak ve zevk dahi gayri şuuri, şuursuz bir şükürdür ki, bütün hayvanatta bu şükür vardır. Yalnız insan imansızlık, dalalet ve küfür ile o fıtri şükrün mahiyetini değiştiriyor. Şükürden şirke gidiyor Allah muhafaza. Hem rızık olan nimetlerde gayet güzel süslü suretler, gayet güzel kokular, gayet güzel tatmaklar şükrün davetçileridir. Zihayat hayat sahibini şevke davet eder ve şevk ile bir nevi istihsan ve ihtirama sevk eder. Bir şükrü manevi ettirir.
Ve zişurun nazarın dikkate celbeder. İstihsana tergib eder. Rağbet olur. Nimetleri ihtirama, hürmete onu teşvik eder. İhtirama onu teşvik eder. Onunla kalen ve fiilen şükre irşad eder ve şükür ettirir. Ve şükür için en âli ve tatlı lezzeti o ve zevki ona tattırır. Yani gösterir ki şu lezzetli rızık ve nimet kısa ve muvakkat geçici bir lezzeti zahiriyesiyle beraber daimi, hakiki, hadsiz bir lezzeti ve zevki taşıyan iltifata, iltifatı rahmaniyeyi şükür ile kazandırır. Yani rahmet hazinelerinin Maliki Kerim'inin hadsiz lezzetli olan iltifatını düşündürüp şu dünyada dahi cennetin baki bir zevkini manen tattırır. İşte rızık şükür vasıtasıyla o kadar kıymetli ve zengin bir hazine-i cami olduğu halde şükürsüzlük ile nihayet derecede sukut eder. Altıncı sözde beyan edildiği gibi lisandaki kuvve-i zayika Cenab-ı Hak hesabına yani manevi vazife şükraniye ile rızka müteveccih olduğu vakit o dildeki kuvve-i zayika rahmeti bir nihaye-i ilahiyenin hadsiz matbahalarına şakir bir müfettiş. Şükreden bir müfettiş, hamid hamd eden bir nazır âli kadro hükmündedir. Eğer nefis hesabına olsa yani rızkı inam edenin, rızkı inam edenin şükrünü düşünmeyerek müteveccih olsa, nefs hesabına olsa, o dildeki kuvve-i zayika bir nazırı âli kadr makamından batnı fabrikasının iç, içimizdeki batnı fabrikasının yasakçısı ve mide tavlasının bir kapıcısı derecesine sukut eder. Nasıl rızıkın şu hizmetkarı şükürsüzlük ile bu derece sukut eder, öyle de rızkın mahiyeti vesaire hademeleri dahi sukut ediyorlar. En yüksek makamdan en edna makama inerler. Kainat Halik'inin hikmetine zıt ve muhalif bir vaziyete düşerler. Şükrün mikyası kanaattır ve iktisattır. Şükrün, şükrün mikyası kıyaslaması kanaattır ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Şükürsüzlüğün mizanı hırstır ve israftır, hürmetsizliktir. Evet. Yani burada kim şükrediyor, kim şükretmiyor bunu açıklıyor Üstad. Şükrün mikyası kanaattır ve iktisattır. Ölçüsü, mikyası kanaattır ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği rızıktan memnunuz elhamdülillah demek manasında. Memnuniyettir. Şükürsüzlüğün mizan ölçüsü hırstır ve israftır. Hürmetsizliktir. Haram helal demeyip rastgele yemektir. Evet, hırs şükürsüzlük olduğu gibi hem sebebi mahrumiyettir, hem vasıtayı zillettir. Hatta hayat-ı içtimaiye sahip olan, sosyal hayata sahip olan mübarek karınca dahi güya hırs vasıtasıyla ayaklar altında kalmış, ezilir.
Çünkü kanaat etmeyip senede birkaç tane buğday kafi gelirken elinden gelse binler tane toplar, güya mübarek arı kanaatından dolayı başlar üstünde uçar, kanaat ettiğinden balı insanlara emri ilahiyle ihsan eder, yedirir. Evet, Zat-ı Akdes'in alemi zatisi ve en azami ismi olan Lafzullah'tan sonra, Allah lafzından sonra en azam ismi olan Rahman rızka bakar ve rızıktaki şükür ile ona yetişilir. Evet. <clears throat> Hem Rahman'ın en zahir manası Rezzaktır, hem şükrün envaı var. O nevilerin en cami firseyi ve firsümesi namazdır. Evet, demek ki biz namaz kıldığımız zaman Allah'a şükrediyoruz çünkü. Namaz şükür manasını ihsas ettiriyor. Hem şükür içinde safi bir iman var, halis bir tevhid bulunur. Çünkü bir elma yiyen ve elhamdülillah diyen adam o şükür ile ilan eder ki o elma doğrudan doğruya desti kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya hazine-i rahmetin hediyesidir. Demesiyle ve itikad etmesiyle her şeyi cüz'i olsun, küçük olsun, külli olsun, yani az olsun, çok olsun, büyük olsun, küçük olsun, onun desti kudretine teslim ediyor. Her şey her ve her şeyde rahmetin cilvesini bilir, hakiki bir imanı ve halis bir tevhidi şükür ile beyan ediyor. İnsanı gafil, küfran-ı nimet ile ne derece hasarete düştüğünü çok cihetlerden yalnız bir veçini söyleyeceğiz. Şöyle ki, lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse o yediği nimet o şükür vasıtasıyla bir nur olur. Uhrevi ahirete ait bir meyve cennet olur. Yani bu dünyada elhamdülillah deriz, ahirette elhamdülillah yeriz. Verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifatı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir lezzet ve zevk veriyor. Bu gibi manevi lübleri, kabukları, işleri ve hülasaları, özleri, bu gibi manevi lübleri, işleri ve hülasaları, özleri ve manevi maddeleri ulvi makamlara gönderip maddi ve sufli, posa ve kışri, dış kabuk, yani vazifesini bitiren ve lüzumsuz kalan maddeleri füzulat olup aslına, yani anasıra, unsura, unsurlara inkılap etmeye gidiyor. Eğer şükür etmezse o muvakkat geçici lezzet zeval ile bir elem ve teessüf bırakır ve kendisi dahi kazurat olur. Kazurat olur. Yani ihtiyaç haricinde atılacak olan atıl. Elmas mahiyetindeki nimet kömüre kalp olur. Şükür ile zail rızıklar, daimi lezzetler, baki meyveler verir. Şükürsüz nimet en güzel bir suretten çirkin bir surete döner. Çünkü o gafile göre rızkın akıbeti sonu, akıbeti muvakkat geçici bir lezzetten sonra füzulattır.
Evet, rızkın aşka layık bir sureti var. Rızkın aşka layık bir sureti var. O da şükür ile o suret görünür. Yoksa ehli gaflet ve dalaletinin rızka aşkları bir hayvanlıktır. Daha buna göre kıyas et ki ehli dalalet ve gaflet ne derece hasaret ediyorlar, zarar görüyorlar. Zarardadırlar yani. Envai zihayat içinde, hayat sahiplerinin nevleri içinde, enva zihayat içinde en ziyade rızkın envaına muhtaç insandır. Yani mesela e, görüyoruz işte kimi hayvanlar etçil, kimileri otçul. Fakat hem etçil hem otçul ve çeşitli meyveleri yiyen en envai zihayat içinde, yani hayat sahiplerinin en çok e, ihtiyaçlısı olan diyelim. Rızka, rızkın çeşitliliği nevinden envai zihayat içinde en ziyade rızkın envaına, çeşitliliğine muhtaç insandır. Cenab-ı Hak insanın bütün esmasına cami bir ayna ve bütün rahmetinin hazinelerinin müddeha, müddeharatını tartacak, tanıyacak cihazata malik bir müze kudret ve bütün esmasının cilvelerinin, cilvelerinin ve sanatlarının inceliklerini mizana çekecek aletleri havi bir halife arzı surette halk etmiştir. Onun için hadsiz bir ihtiyaç verip maddi ve manevi rızkın hadsiz envaına muhtaç etmiştir. Maddi ve manevi rızkın, yani sadece maddi yiyecek içecek manasında değil, manevi rızkımızda rızk yönünde de çok şeye ihtiyacımız var bizim. Demek ki imanın ve İslam'ın şartları bunu iktisa ediyor yani. Demek ki bizim ihtiyacımızı Cenab-ı Hak biliyor. O yüzden Miraç'ta Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz de bize o nimetleri gönderdi. İbadet nimetlerini. Maddi ve manevi rızkın hadsiz envaına muhtaç etmiştir. İnsanı bu camiyete göre, bu camiyete göre en âlâ bir mevki olan ahseni takvime, en yüksek takvim şey mertebeye çıkarmak vasıtası şükürdür. Yani elhamdülillah'tır. Şükür olmazsa esferi safiline en aşağı, en aşağı seviyeye, en alt dereceye düşer. Bir zulm azimi irtikab eder. Elhasıl en âlâ ve en yüksek tarik olan tarik-i ubudiyet, ibadet tarikatı yolu ve mahbubiyetin dört esasından en büyük esası şükürdür ki, o dört esas şöyle tabir edilmiş. Der ki, der tariki azmende lazım Ahmet çağır çiz, azzi mutlak, fakr mutlak, şevk mutlak, şükrü mutlak, ey aziz. Yani aciz olup Cenab-ı Hakk'ın kavi olduğunu bilip ondan istimdad eylemek, fakir olduğunu bilip Cenab-ı Hakk'ın gani olduğunu, zengin olduğunu bilip ondan e, yardım istemek. Şevk-i mutlakta bir Allah'ın verdiği nimetlere karşı şevk duymak ve Allah sevgisine, ibadete karşı şevk duymak. Şükrü mutlakta verdiği, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bütün nimetlere, vereceği bütün nimetlere şükür etmek.
Demek ki bu yüksek mevkili bir tarikat. Der tariki aziz mendi lazım Ahmet Çarçiz, aziz mutlak, fakr mutlak, şeyh mutlak, şükr mutlak ey aziz. Allahümme ecalna mineşşâkirîne bi rahmetike ya erhamer rahimin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin seyyidiş şakirine vel hamidine ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin. Ve ahire davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Altıncı Risale altıncı meselede kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Altıncı Risale'nin altıncı mesele teksir mektubat mecmuasından neşredilen buraya derc edilmedi. Yedinci Risale'den yedinci meselede kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Allah'ın izniyle.